Bismillah diyelim, yürüyelim. Sevgili kardeşim, istikamet çok kıymetlidir, istikamet çok önemlidir. Ama istikamet nedir? İstikamet yerli yerinde, yani haddini aşmadan, ne yani böyle yoğun olacak ne de çok böyle zayıf olacak. Yani ne eminlik olacak ne ümitsizlik olacak. Ne çok yoğun bir amel olacak ne de amelsizlik olacak. Ne çok böyle bilmişlik peşine düşülecek ya da işte hiç nasihat almadan, ilim bakmadan, öğrenmeden yaşamak gibi düşün. Bunlar hep bir dengedir. İstikamet odur ki hidayetle başlayan <clears throat> terbiye tezkiye yolunda insanın bazı şeyleri yerine getirmesi lazım. Ona lazım olanlar ama. Ona lazım olanlar. Şeytan hazineye gider. Mehmet'im, şeytan örneğin fasıkta fazla işi olmaz. Fasığın zaten kalbi dünyaya meyili çok kuvvetli olduğu için, ibadet taatten de işi olmadığı için şeytan onu fazla rahatsız etmez. Yani bu şey gibi, uyandırma denizi bulan yok, uyandırma kişi mi denizi bulandırma, öyle bir şey vardı ondan bir şey. İşte insan istikametine girerse, yani tövbe tarikata ulaştı mı Allah ulaştırıyor. Bir kere bunu bilecek. Bunları bilecek. Yani nasihat, maneviyetten gelen nasihati bilmek zorunda. Artı ne bilecek? Fıkhını güzel bilecek. <clears throat> Nerede yaşıyor, nasıl yaşıyor? Çiftçi mi? Esnaf mı? Emekli mi? İşsiz mi? Vesaire. Bunun İslam'da yani fıkıhta, şeriat ilmi fıkıh içinde ya, fıkıhtaki durumlarını öğrenecek. Yani sonra ailesine karşı sorumluluklarını öğrenecek. Bunları işte bunlarla meşgul olsa zaten insan asla şeytana maskara olmaz. Bunlarla meşgul olsa insan zaten o insan manalara oraya buraya girmez. Oraya girmez. Ne yapar? Dikkat eder. Uyanık olur. Uyanık olur. Ne kimler düşüyor? İşte bu gibi İslamlaşacağına, yani ilim alacağına ne yapıyor? Böyle maneviyatlar, derin tasavvufa girmeler, nasıl bir şeyse işte bu gibi şeylere takılıyorlar. Nefisti, ruhtu. Ondan sonra yoldan çıkıyorlar. İstikamete hiç girmiyorlar. Ama ibadetlerine güvendikleri için kendilerince istifade ediliyor, zannediliyor. Çünkü hatırla, zaman devirin hükümleri var. Bu zamanda namaz kılan evliyaya bürünebiliyor. Neden? Kılmayanı çok.
Kılmayanı çok. Yani şeytan bu zamanlarda daha da güçlü oluyor. Neden? Bak işte bundan. Ne oluyor? Kişi bu sefer kendini evliyaya bürüyor. Yani maneviyatlara dalıyor. Bu işte istikametli ehli değil. Ne ibadet yaparsa yapsın değil. Neden? Bunun meşguliyeti başka. Şimdi demin anlattığımız İslam hukukunun bölümlerine meşgul olmayan bir insan gidiyor İmam-ı Rabbani Hazretlerine, İmam-ı Gazali Hazretlerine Kaddesallahu, bunların kitaplarıyla meşgul oluyor. Ve gidiyor tasavvuf anlatımı şeyleri okuyorlar, izliyorlar. Şimdi olmaz ki. Çünkü neden? Ona lazım olan bir şey değil. Bu nasıl bir şey? Ya hidayet gelmiş, sonradan gelmiş. Hakikat meydanda ama sen hakikati ancak mürşidi kamile alırsın. Ya salihlerden alırsın ya da alimlerden fıkhını alırsın. Hatta güzel alimlerden Sevda Haberi sınıfında dedik ya 40-50 yıl talebe yetiştirmişsin. Seydalardan bahsediyorum. 20-25 yaşındaki seydalardan değil. Onlar nefse tabi oldukları için onlar ancak helal haramı sana söyleyebilir. İtikatta da belirli bir yere kadar mesafesi vardır. Çünkü neden? Onlar da bir varlık taşıyorlar. Onlarda nefisleri var. Mecbur nefislerinin esaretinde kalabiliyorlar. Yani hatalı, şeyli sallayabilirler. Çünkü maneviyat çok başka bir şey. Maneviyatın ehli farklı bir şey. Şimdi bu şey gibidir. Alimler peygamberlerin varisleridir. Bunu her sazan alıyor. Her böyle alim yani molla olmuş ya da başka kendine alim zaten. Cami imamı bilen ona girebiliyor yani. Öyle garip bir dünyadayız ki hocayım diyor. İşin içine giriyor yani bir şekilde. İlahiyat okuyor, işin içine girebiliyor. Halbuki oradaki söz Rabbani alimlerdir. Yani şey gibi düşünün bunu. Şimdi üçüncü nesil diyelim. Tabin ve tabinden sonra imamlar vardı. Hepsi Allah Celle Celle seviyordu onları. Onlar zahirde gerçekten varis ama insan irşadında değillerdi. Çünkü onlar da tasavvufu şeyhlerini övdüler. Benimsediler, kabul ettiler. Yani onlarda şu itikat vardı. Allah'ı bilme babında Veliullah'ın bilmesi çok farklı olduğunu biliyorlardı. Onlar da Rabbini biliyorlardı, ilmi biliyorlardı. İlmi yakınlıktan, aynel yakınlıktan biliyorlardı. Ama hakkal yakınlık olayı çok farklı bir şey. Onlar bunları bildikleri için tasdik ettiler. Hepsi de mübarek insanlar. Hepsi de Allah'ın izniyle, Rabbil Alemin'in lütfuyla cennetteki insanlar. Onlar anlamayacak da bu zaman işte akılsızlar anlıyor ya. O kocaman imamlar o şeylemiş. Şimdiki insanlar ne mezhep tanıyor, ne şey tanıyor, itikat imamı tanıyor. Hiçbir ilmi vasıtası yok, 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 yok. Ama adamlar artist.
Öyle olmuş piyasa. Piyasa öyle olmuş. Allah muhafaza etsin. İşte istikamete insan güzelce yerleşmesi.